Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün geometri nasıl artı yedi net yapılabilir? Bunları size anlatacağım. Güzel videolar hazırladım. Bu videoları izledikten sonra, ama bu videoları nasıl izleyeceksiniz? En önemli kısmını söyleyeyim. Bu videoları arkadaşlar bir tane deftere hazırlayın. O deftere not alarak, yani çizerek, soruları yazarak ve öyle çözerek bitirdiğinizde bu artı yedi neti çok rahat bir şekilde cebe atacaksınız arkadaşlar. Şimdi yıl yıl ne sormuşlar bakalım. Biz açılar ve üçgenler arkadaşlar ve katı cisimlere odaklanacağız. Çokgenlerde çok kolay bir konu. Bunu da hallettiğiniz sürece sekiz net yapıyorsunuz. Ama ben bu videoda sizlere açılar, üçgenler ve katı cisimleri vereceğim arkadaşlar. Doğru da açı zaten kolay çıkıyor. Tamam. Şimdi bir. Arkadaşlar üçgen konusunu nasıl fullleyeceğiz? beş tane soru geliyor bakın. bir. Merkezi Teğet e, kanalından yüz dakikada üçgen full tekrar videosu var arkadaşlar. Burada hocamız e, bütün kuralları size mantığıyla beraber anlatıyor. Sanırım örnek soru da çözüyordu. Bu videoyu beraber izliyoruz. yüz dakika ne? bir saat kırk dakikamız alacak, tamam mı? Ondan sonra bu videoyu bitirdikten sonra üçgenler hakkında e, oturmayan bir şey varsa kafamıza bunları artık oturttuk. Ne yapacağız? Ben Sencer kanalına gideceğiz arkadaşlar. Bu da e, tıp üçüncü sınıf bir abimiz. Bunun kanalına gideceğiz arkadaşlar. Ben Sencer. Tek videoda üçgen fulle videosu var. Bakın o videoda yüz tane üçgen sorusu çözmüş ve bu soruları M E B analizi yaparak çözmüş. yüz tane soru çözmüş. Bunları not alarak çözdüğünüzde arkadaşlar P D F'i de koymuş aşağıya. Bunları çözdükten sonra üçgenler hakkında artık bayağı bir bilginiz oldu. Tamam mı? Şu an ne yaptık? yüz dakikada konusunu dinledik. Örnek soruları gördük. Ben Sencer tek videoda üçgen fulle videosunda da yüz tane Ö S Y M mantığı üçgen sorusu çözmüş olduk. Bu arada bu videoya da derece elemandan geldik yorum atarsanız arkadaşlar beni çok sevindirirsiniz. O abiyle de bir tanışmak istiyorum. Şimdi artık üçgenlerle hakkında genel bir bilgimiz var. Üstüne ne yapacağız? Derece eleman, yani benim kanalımdan üçgen fulleten denemelerden altı tane denemem var arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar konuyu öğreten sorulardır. Arasında yeni nesil sorular da vardır. Burada toplamda bu playlist'te toplamda otuz tane soru var. Bakın oynatma listelerine girdiğinizde üçgen fulleten denemeler kısmı var. Orada altı tane video var. otuz soru var arkadaşlar içinde ve konu konudur onlar. Konu konu gidiyor. O yüzden bunu taradınız bakın. Ne yaptık? E, formülleri öğrendik. yüz tane soru çözdük. Üstüne üçgen denemeleri attık. Bundan sonra derece eleman, yani gene benim kanalımda üçgenler full tekrar videosu var. Orada ben otuz tane soruyu konu özetli anlattım arkadaşlar. Konuyu anlat, anlatarak anlattığım için uzun sürdü o video. Ama çok verimli bir video. Üçgenler full tekrarı dinledik arkadaşlar, tamam mı? Artık üçgenlerle artık ustalaşmaya başladık. Ama tabii bunları ne yapıyorsunuz? Not alarak yapıyorsunuz. Ve derece eleman beş soru geometri serisinde bakın beş tane video var. beş sorudan yirmi beş soruyu da törpüledikten sonra arkadaşlar üçgenler faslını artık kapatıyorsunuz. Ve üçgenlerden ben soru kaçıracağınızı bundan sonra düşünmüyorum arkadaşlar. Tamam mı?
Çünkü kaç tane soru gördünüz yaklaşık? otuz. Arkadaşlar iki yüz elli küsür üçgen sorusu çözmüş oldunuz öğrenerek. Hemen neye geldim şimdi? Hemen hemen sizi bekletiyorum ufacık. Arkadaşlar geldim. Katı cisime geldim arkadaşlar. Katı cisim zaten kolay bir konudur. Merkeze T E T kanalından yetmiş beş dakikada full tekrar videosu var katı cisimlerden. Onu izliyoruz ve arkadaşlar bir soru bankasından katı cisim çözmeniz yeterli. O soru bankası fark etmez. Sadece bir soru bankasından çözseniz iki tane soru çıkıyor. Cebe atacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Ve bunları yaptıktan sonra da artı yedi net arkadaşlar çok kolay bir şekilde gelecektir. Bakın şöyle bölün. yüz dakikalık özet videosu vardı ya arkadaşlar. Bunu iki güne yayabilirsin, tamam mı?
Arkadaşlar iPhone kullananlara Allah sabır versin diyerekten depolama alanımız bitmiş. Bakın yüz dakikalık bu formüllerle öğreneceğimiz videoyu iki güne yaydık arkadaşlar. Ben Sencer kanalındaki yüz soruluk üçgen videosu da arkadaşlar iki saat. Günde bir saatinizi verdiğinizde onu da yine iki gün ekliyorum. Tamam mı arkadaşlar? iki gün ekliyorum. Benim üçgen denemelerine iki gün ekliyorum arkadaşlar. Orada altı tane video var. Her gün üç video yaptığınızda otuz dakikanızı alacak. Not alırsanız tabii bu süre artar. Onun dışında ne oldu? Üçgenler full tekrar videom geldi benim. Bunu da arkadaşlar bir güne sığdırıyorum. Bir saatlik bir video. Ve beş soru geometri serisini de gene iki gün aktardığımızda toplamda iki, dört, altı, sekiz, dokuz günde üçgenleri bitiriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? dokuz günde üçgenler biter. Katı cisimlerinin şu videosunu aralıksız bir saat dinlediğinizi, bir saat küsür dinlediğinizi düşünsem, bir günde soruya ayırsanız, hadi buna da ben üç gün ekleyeceğim. on iki günde siz arkadaşlar çok rahat bir şekilde üçgenlerden artı yedi net yapabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, daha fazla taktik videosu için arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kanala abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.